Buyurun.
Doktor Ebru Taşkale.
Evet, ne istemiştiniz?
Benim bir arkadaşım vardı. Hastanenizden taburcu olmuş. Bana yardımcı olabilir misiniz?
Kimmiş arkadaşınız?
Bu balıkçılar tarafından Gümüldür'de bulunan hasta. Adı İlhan.
Yok, hatırlayamadım. Her gün o kadar çok hastaya bakıyoruz ki.
Belki de Murat Gür ismiyle hatırlıyorsunuzdur.
Bu ismi de hiç duymadım. Şimdi izin verirseniz çalışmam lazım.
Bakın Ebru Hanım. Beni zor durumda bırakmayın. Bana paşa paşa Murat'ın nerede olduğunu söyleyin.
Sen kimi tehdit ettiğini sanıyorsun be adam? Çabuk çık odamdan!
Ebru Hanım, neler oluyor? Bir problem mi var?
Görüşürüz doktor hanım. İyi günler.
Ebru, kim bunlar? Neler oluyor? Haber vereyim mi güvenliğe?
Bırak şimdi iş açmayalım başımıza. Benim hemen Murat'ı uyarmam lazım.
Efendim Ebru, nasılsın?
Murat, az önce buraya iki adam geldi. Seni arıyorlardı. Çok korktum. Yalvarırım dikkat et kendine.
Geç bile kalmışlar. Ama merak etme, ben aldım tedbirlerimi. Bundan sonra düşünmesi gerekenler onlar. Ama yine de sağ ol uyardığın için teşekkür ederim. Ee, benim küçük arkadaşım ne yapıyor?
Alo Demir Bey. İzmir'deki yaptığımız araştırmaya göre Murat gerçekten de o patlamadan sağ kurtulmuş. Denizde balıkçılar tarafından ağır yaralı halde bulunup dokuz Eylül Hastanesi'ne kaldırmışlar. Tedavinin ardından da taburcu olmuş. Şu anda araştırıyoruz nereye gitti. Yalnız bu Murat'ın amcası. Sağda solda araştırıp duruyormuş geçenlerde.
Ne yapıp edip çıkaracaksınız o Murat'ı karşıma benim. Bu sefer işi şansa bırakmayacağım. Kendi ellerimle alacağım canını. Salim itinden bir haber var mı?
İz üzerindeyiz. Çok yaklaştık. Bu akşam size müjdeli haberi vereceğiz.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.